İnsanlık tarihinin en büyük yüzsüzlük, Cumhuriyet tarihinin de en büyük yolsuzluk olayıyla karşı karşıyayız. Hesap vermesi gerekenler hesap sorar oldu. Savcıyı tehdit ediyor. Muhalefete hakaret ediyor. İftira atıyor. Herkes haksız. Savcı haksız. Emniyet müdürü haksız. Daire başkanı haksız. Polis haksız. Muhalefet haksız. Medya haksız. Bir tek başbakan haklı. Devlette çete var diyor. Altı ay boyunca bir ilin dinlendiğini söylüyorsun. Devlette çete var diyorsun. Devlet içinde devlet diyorsun. Orduya kumpas kurdular diyorsun. Savcı iş takibi yapıyor diyorsun. Dış mihraklar diyorsun da sen ne iş yapıyorsun? Sen ne iş yaparsın? Sen neye yararsın? Sen boşuna kabadayıymışsın. Senin efelenmelerin çiftçiyeymiş, işçiyeymiş, öğretmeneymiş, öğrenciyeymiş. Sen boşuna duruyormuşsun orada. Sen daha evindeki, ofisindeki, aracındaki böceklerin kimin koyduğunu bulamayacak kadar aciz bir adammışsın aslında. Sen muktedir falan da değilmişsin. Bostan korkuluğu gibi duruyormuşsun orada. Değerli arkadaşlarım, Başbakanın işi ayakkabı kutularındaki dolarları aklamak değildir. Başbakanın işi bu saydığım konularda iş yapmaktır. Başbakan'a şunu söylüyorum. Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz bir yapıya büründün. Sana bu memleketin tapusunu versek, bu memleketin anahtarını versek, yine de çıkıp ekranların karşısına mağdurum da mağdurum diye ağlayacaksın. Rüşvet, dolarlar ayakkabı kutusuna girince ne yazık ki iman, vicdan, ahlak bacadan çıkıyormuş. Türkiye'de bunu gördük. Gerçekten de bir eve kasalar, rüşvet, dolarlar girince bacadan çıkıyormuş iman, vicdan, ahlak. Demokrasilerde suçlu, suçsuz, yolsuzluk, rüşvet sandıkta aklanmaz arkadaşlar. Yargıda aklanır bunlar. Sandıkta siyasi hesap verilir. Rüşvetin hesabı, haramın hesabı, yolsuzluğun hesabı sandıkta değil, yargıda verilir. Sandık yeterliyse, eğer başbakanın mantığına göre sandıkta aklanmak yeterli. Sandık yeterliyse sen kendinden öncekileri sandıkta yenmene rağmen onları Yüce Divan'a neden gönderdin? Başbakanın bu soruya cevap vermesi lazım. Başbakanın gezileri aday tanıtım gezileri değildir. Başbakanın gezileri seçim propagandasından da öte savcıya infaz gezileridir.
Sen kimsin de meydanlarda yargıya posta koyuyorsun? Yargı karşısında hepimiz eşit değil miyiz? Ahmet Aga'yla Başbakan arasında ne fark var? Benimle sizler arasında ne fark var? Sokaktaki bir vatandaşla profesör arasında ne fark var? Hiçbir fark yok. Başbakan gezilerini savcıya infaz gezilerine dönüştürdü değerli arkadaşlarım. İstedikleri şey şu: Sayıştay denetlenmesin, emniyet soruşturmasın, yargı kovuşturmasın, ayakkabı kutularındaki dolarlara kimse dokunmasın. Başbakanın istediği bu. Başbakanın İçişleri memuru bir açıklama yapmış. İçişleri memuru diyor ki, doların yükselmesinden kim kazançlı çıktı ona bakın diyor. Ona sesleniyorum İçişleri memuruna. Başbakanlığın internet sitesine gir, Başbakanın mal varlığına bak, doların yükselmesinden kim karlı çıkmış göreceksin. Bir benim mal varlığıma bak, bir de başbakanın mal varlığına bak. Kimin karlı çıktığını değerli memurumuz oradan göreceksin. Bir de oradan kimin karlı çıktığını göremiyorsan, ayakkabı kutularına bakarsan oradan da karlılığı anlarsın. Değerli basın mensupları, Başbakan Ergenekon'da savcıydı. Şimdi hakim oldu. Şimdi kim suçlu, kim suçsuz savcının ötesinde karar veriyor artık. Bakın Başbakanın açıklamalarına. Genel müdür saf. Belediye başkanına iftira atılıyor. Rüşvet veren hayırsever. Savcı hain. Operasyon komplo. Sonra ilginç olan şey şu. Rüşveti veren değil, rüşveti alan değil ama ayakkabı kutusunu gösterenin evi basılıyor. Durum bu. Korkmuyorsan, bir korkun yoksa, bir şüphe duymuyorsan gönder oğlanı ya. Gönder oğlanı ifadesini versin. Ne bağırıp duruyorsun meydanlarda? Meydanlarda bağırıp durma. Gürültü kirliliği yapıyorsun. Havayı kirletme. Korkun yoksa gönder oğlanı gitsin ifadesini versin. Sen istiklal mücadelesi diyorsun ama aslında istikbilal mücadelesi veriyorsun. İstikbilal mücadelesini bu millete istiklal mücadelesi diye yutturma.